Kapatıp açıyorum hemen.
Başlat başlat.
Arkadaşlar.
Abi tadım kaçtı ya, hemen başlattı ne?
Aa neyse başlıyormuşuz.
A! Veysel abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Şu şeyi bir 6000 yapalım bakayım, bozulacak mı ya? Bozuluyor bu arada. Ne yazalım? Ne yazıyordu orada ya?
Hadi bakayım yapsınlar da görün bunu.
Orijinal bir şey, Allah'ım şunu orijinal bir şey bulmak güzel olabilirdi de. Şunu acil düzeltmem lazım. Bu da iş görür be. Ne yazalım? Bu fena değil bence. Tamam. Tamam. Bu güzel. Tamam, bu güzel.
Bu ne Allah aşkına, bunu nasıl anlatayım?
Ya abi harbiden mi?
Bir saniye. Yardım Google yardım.
Bu cümle değil ya.
Ya abi ya.
<chuckles>
Ya bana gelen şeye bak ya.
Hayır, bunun bir fiziksel görünümü yok.
Kim yazdı acaba bunu?
Acaba? Kesin benim yazdığım gelmiştir.
Berkay yine mi senin yazdığın geldi?
Gelmeyse benim.
Spotify reklamı bu arada.
<chuckles> Ya ben bunu ne yapayım ki Berkay mesela?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Şöyle yapsak. Heh. Bunu anlarlar herhalde ya böyle. Şöyle yaparız. Aynen. Şöyle yapalım. Bunun üstünü boyarız birazdan.
<laughs>
<laughs>
Ecüş bücüş olduk. Tamam.
Veysel abi.
Şöyle yapalım. Ha.
Ya.
<laughs>
Ama zaman çok az kaldı ya. Hızlı hızlı hızlı. Acayip az zaman. Çok vakit harcadık buna ya.
Beni de heyecanlandırdın ya, dur. Çok varmış daha vakit.
Zaman bitiyor. Zaman bitiyor. Zaman bitiyor. <laughs> Tamam. Şunu şöyle yapalım.
Ya bunu ben nasıl anlatayım ya?
Yani.
Şu detay çok önemli bu arada. Şunu kesin yapmamız lazım. Heh.
Allah.
Vallahi anca bu yani anlarlar herhalde. Yapacak bir şey yok. Bunun fiziksel bir karşılığı yok.
Yani anca yetiştirdim bu arada. Bu ne?
Suat'ın çizimi belli.
Ne?
Bu ne?
Burada bir şey anlatılmak istenmiş anlaşılan da.
Benim şey mi acaba?
Bunlar ne? Şu nasıl? Aa.
<chuckles>
Böyle yazdım ya.
Aa! Bitti diyemedim.
Allah gitti mi lan o?
<laughs>
Abi saçma sapan bir şey.
İnşallah gitmiştir o.
Bu ne abi?
Ya of.
Bu ne abi?
Şöyle yapalım. Heh. İşte buna bir de efekt verdik miydi alttan? Bu anlaşılır ya. Hı. Aa ama bunun dur şöyle bir detay lazım buna. Anlaşılmayabilir aynen. Şöyle bir detay lazım arkaya. Tamamdır. Şöyle bir zıplattıralım bunu. Bir de anlaşılsın diye şöyle bir şey yapalım. Bir de şöyle bir şey. Bunun şeylerini koyarız. <clears throat>
<chuckles> Of ya.
Ondan sonra şunu şöyle yap.
Anlarlar herhalde.
Anlasınlar Veysel abi.
Bir zahmet.
Şunu şöyle, bunu böyle. Heh. Tamam. Şuna da bir efekt verelim. Oradan da o anlaşılsın. Müzik niye durdu ya?
Heh.
Al.
Tamam.
Bunu da yazdım. Normalde yok ama.
Aa ben başka bir şey çizdim. <laughs> Bu değil ki. Ben sattım bu arada bunu biraz ya. Ben çok kelimeyi yanlış anladım ya.
Ya ya. Ah,
Şu an bir tek üzüldüm ya.
bu ne ya?
Suat, senin çizimin geldi bana.
Aa!
Acaba neye odaklanmam lazım benim?
Kardeşim o değil de aynı benzer başka hayvan. İsmi çok benzer. Hani başlangıç.
Geçmiş olsun. Ben buna dedim ona.
<laughs> Bu ne denir abi?
<chuckles>
Bu şey ya. Bu değil mi ya? Hatta şöyle yapalım, daha genel olsun. Bu ne ama? Bu ne? Bu ne? Kaset de o ya bu arada.
Ya.
Yanlış yaptım yine ya.
Ne? Bu ne ya?
Tamam. Ne demişiz? Vayda bu zor bu arada. Şöyle yapabiliriz. Ama şöyle bir detay yapmamız lazım. Bunun bu olduğu anlaşılsın diye. Şöyle bir... Heh. Bir de şurayı şöyle yaptık mıydı? Dur şimdi. <laughs> Parlıyor gibi, anladınız mı?
Lan gülücük çizecektim, çizemedim.
Lan.
Ya bu farklı yere gidecek ama yine de çizelim bakayım ya. Çok çirkin oldu ya. <laughs> Şimdi şöyle yap. Ha. Süreyi çok harcadık yine.
Daha nasıl çizim ya?
Allah.
Eyvah. Şunu da şöyle boya. Heh. Bunu anlamaları çok zor.
Aman. Bence iyi çizdim ya.
<chuckles> Vakit kalmadı benim şey yapmaya.
Suat.
Bu ne lan?
Bu ne ya?
Garip garip şeyler çiziyorum. Bana geliyor hep.
<laughs> Abi ama cümleyi görmen lazım. Bu şey ya, şu değil mi?
Abi bu ne?
Bence bu bu.
<laughs> Kodum muydu?
Bu ne?
Ben bunu anladım bundan.
<laughs> Bu bence.
Ben bunu anladım.
Bu ne acaba?
Abi bu ne ya?
Aa bu ne ya? Ha tamam, bu çizilir.
<laughs> Ya bu ne Allah aşkına? Bunu bana bırakmış şurayı.
<laughs>
Ben şunu algılıyorum.
<laughs> Ben olabilirim ama Veysel abi.
<laughs>
Bana bırakmış diyor. <laughs>
Şöyle yapalım, tamam. Bunu artık yazacağız. Buradan başka şey yok ya. Şunu da şöyle yazalım. Heh. Lar bir de ya.
Ben nasıl bunu çizeyim?
<laughs> Abi çizimler çok zor geldi bu el harbiden. Ben çok zor yetiştirdim ya. Tamam. Şöyle yapsak. Bu farklı bir renk olsun ya.
Ye bu kadar yeter bence. <laughs> Çok güzel çizdim. <laughs> Yapayım.
Hadi şöyle bir de efekt verelim ya.
Bence çizdik ya.
Bence iyi yani, o yukarıda yazan anca böyle anlatılır.
<laughs> Koştukları yön yanlıştı. <laughs> As anlarlar anlarlar.
Ah. Ah gidiyordu. Tüm resim gidiyordu.
Ne?
Aa, aa, aa! Bu kesin Hilmi'nin çizimi bu arada. Değilse de Hilmi'ye de yakışırdı bu çizim.
Neydi onun adı ya?
Abi yani.
Bence bu direkt bu, direkt bu. Abi hep bir paragraf, hep bir şey. Paragraf başına denk geliyoruz ya.
Öyle diyeyim, ne diyeyim.
Of ya. <laughs> Abi gene geldi bu ya.
<coughs> Ya bu Allah aşkına bu ne ya?
Allah.
Bak şu dudağını bile aynı yapacağım şimdi, dur. Gel. Şöyle ha. Gayet benzettim bu arada.
Nasıl anlatılır ki?
Tamamdır.
<laughs> Tam çizemedik ama.
Bunu birazcık hızlı geçeceğim çünkü yine yetiştiremeyeceğiz ya. Bunların kafası nasıldı lan? Ha şöyleydi. Tamamdır. Bir tane daha çizeriz ya.
Ya bunu nasıl anlatılır ki bu ya?
Veysel abi zorlanıyor gibisin.
Ya ama öyle kelimeler geliyor ki, cümleler geliyor ki.
<laughs> Abi çok iyi benzettim bu arada bunu ya.
Yani bunu yani nasıl anlatalım anlamadım. Buradan o çıkmaz.
Müthiş oldu gerçekten. <laughs> Gargamel.
Çatlasınlar, çatlasınlar.
Hadi bak çerçeve bile çizeyim size ya.
Abi.
Anlayın diye.
Muhteşem çizdim ya. Muhteşem çizim işte budur ya.
Hatta bak birazcık şımarıp şunu bile yetiştiririm yani.
Ben asla
Heh. <laughs> Bu ne abi? Aa!
Bu çok belli bir şey ama.
Buna başka bir şey de diyor olabilir buna ya.
Kablo ekranı geçiyor. Aynen öyle de yapacak bir şey yok. <laughs> Güzel bir. Ben orada bak tryhard şeyini bile hissettirdim.
Al ikisini de yazayım.
Leta. Evet abi. Abi öncelikle bu el gelen cümleleri kınıyorum bu arada. Sesleri unutma kardeşim. Tamam.
Abi nasıl cümleleri nasıl kurmuşsunuz ya?
Abi harbiden bu el cümlelere ben çok delilendim ya. Başlat bakayım
Abi ben bu el çizimlere dellendim ya. Nasıl çizimlere geldi ya?
Kanka şimdi anlayacaksın. Şimdi anlayacaksın. Çok böyle soru işareti cümleler var.
Ben çok kötü çizdim.
Osman.
Cipsler dövüşüyor.
Ayda bu bize geldi ya.
Bu ne Osman?
Bence iyi gitti bu.
Bu iyi gitti herhalde.
Aa, Üstündekilerden son anda anladık.
abi bu.
İki farklı cips.
Ben bunu ilk başta...
Ben burada bir isim yazdım ama o hatalı oldu, bir daha yapmam.
Çok
Ya yaz bir şey olmaz ya.
Dövüşen peynirli Doritos'la acılı Doritos.
Ama biri Patos dedim, biri Doritos dedim.
Güzel gidiyor.
Bak Doritos almış başını gidiyor bak. Mesela Patos yok oldu.
Güzel.
Sen cipslere geri döndermiş.
Güzel, güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Çizimler sıfırla. Allah Allah.
Ben az daha sünger diyecektim buna.
Boks yapan cipsler.
Oo güzel.
Güzel gidiyor bu arada.
Böyle...
Bir şey söyleyeyim, ben bunu iyi bitirdim.
Bu da güzel. Bu da anlaşılır.
Boks maçı yapan Doritoslar.
Soyut benziyor ama güzel yani.
Ya,
Doritos alır. Güzel gitti bu arada. Cipsler dövüşüyor.
Bence
Boks maçı yapan Doritoslar.
Engin.
Ya o.
Ya bu bana geldi. Ben bunu anlamadım.
Abi ya.
Bu bana geldi. Bu bana geldi.
Ya bunu böyle mi anlattın ya?
Ergen.
Abi Allah'ım Engin kendini nasıl anlatmış ya?
Ya ben kendimi nasıl anlatayım abi?
Worms roket atan Suat.
Aynen. Benim satışımı anlatmış ya.
Abi isim yazıyorsunuz ama direkt olmuyor ki o.
Aynen.
Worms oynarken füze atan Suat.
Bak gene bana döndü ya.
Ya isimsiz nasıl anlatayım ki ben Suat'ı ya?
Abi benim çizimi görmüyor musun? Öyle bir çizeceksin.
Worms oynayan Suat sakaldan takma.
Bak abi bak kendimi çok iyi çizdim bu arada. Ben try hard çizdim kendimi.
Dudak dedi.
<laughs>
Suat'ı Worms oynuyor.
Ağız
Çok iyi anlamış yalnız.
Tryhard yazmamış ama.
Ağız bükmeye de.
Tryhard'ı kaşlarından belli.
Engin'den Suat Worms oynuyor.
Dudakları da tryhard çizdim de onu kaçırmış beyaz.
Harbiden Engin'den nasıl geldi buraya?
Abi ben kendim nasıl
Ya Umut ne güzel çizmişti. Ergen bir tane çocuk çizsen direkt anlarım zaten.
Cipsle çay yiyen Suat'ı izleyen Osman.
Ne?
Aa, bu bana geldi ya.
Oy.
Güzel çizmiş ya.
Zile cips yemek.
Ya.
Neydi cüzdanı mı?
Çay o Z A o Z A.
Güzel, çok iyi, çok iyi.
Ben ama Osman'ı çizmiş ya, hakikaten Osman'a benziyormuş. Ben Osman şey yapmadım.
Aa beyaz boş geçti.
Orada bağlantım koptu benim ya. Bir
Aa.
Aa öncekini göstermiş o zaman.
Abi tamam ya.
Çay cips yiyen Suat.
Çok iyi.
Suat.
Osman ne güzel karikatürize etmişim beni ya.
Ben yanlış.
Kola ve cips yiyen Suat.
Ya kola. Ben kola ve cips yer miyim bilmiyorum ya.
Kolayı.
Kola ne alaka Hilmi abi?
Abi harbiden kola.
Abi ne bileyim.
İçen Suat.
Kola.
Cips kola.
Ama bu kola ya, bu mavi.
Evet.
Orası çay bardağı abi. Orası çay bardağı ya.
Pepsi'ye dönmüş. Abi sen beni tanıyorsun. Direkt ben çayı yapıştırırsın.
Tanımayla ilgisi var
Ay, abi, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak oraya Pepsi çizseler gıcıklığına çay yazman lazım senin ya o derece.
Aa bu neymiş?
Güzel güzel.
Okyanusta kokuşmuş ahtapot.
Bana geldi bu ya.
Gelmedi bu.
Eyvah eyvah.
Ya bir şey değil mi? <laughs> Bu ne ya?
USA, EU.
Ülkelerin arasını be pis kokulu ahtapot.
Bozon yapacaktım ya.
Eyvah eyvah abi, eyvah eyvah.
Türkiye ve Almanya arasındaki vatandaşlar.
Vatandaş.
Vatandaş.
Bana geldi ya.
Abi bu bize geldi de bambaşka geldi.
Almanya, Türkiye sınırını koşarak geçmeye çalışan
Ah buraya yakın. Aha bu geldi.
Abi
Almanya Türkiye sınırı.
Çok güzel Türkiye.
Türkiye'yi kıskananlar Türkiye'ye gelmeye çalışıyor.
Almanya, Türkiye sınırı mı var?
Kıskananlar ne alaka ya? Bu bana geldi işte ya.
Ya bu ne ya?
Ya nasıl anlatayım o cümleyi?
Türkiye bayrağı hariç.
Türkiye'yi kıskananlar gelmeye çalışıyor.
Abi.
Abi ben yukarıda nasıl
Ahtapot nasıl yok oldu ya? Ben onu merak ediyorum.
Ahtapotun kolları iki tarafa uzanıyor falan uzun hani.
Ya.
Daha mantıklı bence bu.
Türk bayrağı haritası. Okyanusta kokuşmuş ahtapot. Evet abi. Evet beyaz. Geç abi beyaz.
Seslerde sıkıntı var mı chat?
Şahken şahbaz olmak.
Ya bu nasıl?
Yok.
Kaleye geliyor değil mi bu?
Çok iyi bu arada.
Kalesi kaybeden adam.
Kalesi gidince üzülen adam.
Abi bu direkt normal dümdüz kaleye dönüyor.
Ama kale olmuş ya. Aynen.
Ya ama şahken şahbaz olmak nasıl anlatılabilir ki?
Kan yok ya.
Kalesini kaybeden çocuk ağlıyor.
Kalenin gideni, kalenin gitmesi.
Bu arada iyi çizmiş ya harbiden.
Kaybenden yazmışım ya.
Diye pis yeni taş.
Satrançta kaleyi kaybetmek.
Ben buna dedim Hilmi kesin Hilmi'den gelmiştir diye de Mehmet abiden gelmiş.
Abi.
Kale.
Bu direkt kale yani. Bana kale olarak geldi yani. Başka bir şey yazamadım buna.
Oy Osman tüm kaleleri çizmiş bu arada.
Aynen.
Kale.
Kale. Aa futbol kalesini çizmemişsin Osman. Kale.
Kale.
Şahken şahbaz olmak.
Evet,
Kale.
Benimkini nasıl çizdiniz merak ediyorum.
Düğünde birbirine düğün pastası yediren gelin damat.
Oo, Bana nasıl geldi?
Eyvah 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 eyvah.
Ya o bu bana geldi.
Eyvah, eyvah.
Osman iyi çizmiş aslında.
Birbirine düğün pastası yediren gelinle damat.
Tamam. Şimdi nerede değişti onu merak ediyorum.
Evet, güzel.
Pasta bozuluyor abi burada. Ben,
Aa, burada, burada değişmiş.
Abi.
Bu da güzel.
Burada sıkıntı başlıyor.
Gelinle damat birbirine elma şekeri
Elma şekeri. Elma şekeri ne?
Daha nerelere gidiyor bu sene?
Birbirlerine gül gibi bir şey yediren
Spoiler vermeyeyim de.
Aa, bana bu geldi.
Gibi bir şey mi?
Bana bu geldi.
Birbirine çiçek yedirmek.
Abi ben gül yazacaktım. Yazmadım bilerek gül.
Ya bu ne be?
Birbirlerine çikolata yediren adamlar.
Çikolata ya.
Aa, burada adama dönmüş yani. İki tane adama dönmüş bana gelirken.
Ay.
Yedirme gelmiş en azından.
Benimki gayet güzel anlatıyor bence. Çiçeği yediriyoruz.
Hadi bakalım dur. Benimkini bileceğiniz mi?
Bozulmasına rağmen kullanılan Atari kaseti.
Abi ben bunu son anda
Abi.
Abi bak ben bunda iki tahmin yaptım bak.
çok iyi anlatmış bu arada.
Bak iki tahmin yaptım.
Kızarmış ekmek veya Atari kaseti.
Abi,
Abi 999 bin yazıyor
Aa, tarih geldi.
Ya bunu Görkem son anda anladım, değiştiremedim ya.
ya.
Atari'den oyun oynamak.
Kaset adım son anda.
Onu yuvarlak içine aldım da.
Beyaz.
Evet evet.
Yine yine.
Ha, beyaz oyundan düş.
Küçük salyangoz.
Doğru. Bir tane.
Bayağı küçük.
Aa, onu şimdi mikroskopla bakıyor.
Ben bunu ne anladım? Ben bunu ne anladım?
Mercekte salyangozu ısıtmak.
Oy Veysel abi.
Ne yapıyor?
Ama baksana mercek, elinde mercek var.
Böceğe mercek tutan kız.
Salyangoz sonu yok olmuş.
Ya mesela.
Vahşet Veysel abi bu nedir ya?
Kafasında vahşet canlandırmış.
O anlatılıyor.
Ya Veysel abi. Veysel sen bu doğayı katletmeye iyi alıştın ha. Az önce <laughs> Albadan iyi alıştın sen bu işe.
Isıtmak ama bak. Burada onu yapmış Osman.
Hayır Veysel abi asla öyle bir şey.
Boş. Engin boş.
Abi ben ne yapacaklar? Merak ettim diyecektim böyle bir şey.
Beyninin pekmezini
Ha bunu bilerek yaptın doğaçlama, anladım.
Evet ama devam edecek diye merak etmiştim.
Oo.
Oy.
Ben bunu şey yaptım ya, cidden güzel çizmiş.
Oo, güzel.
Beyninin pekmezi akmak.
Aa, Çok iyi
Ya.
Ben de aynı yerden çizdim bu arada.
bilmişiz bunu.
Ben de aynı.
Ben bunu çok iyi tahmin etmişim.
Godum muydu adamın?
Ya Godum mu diyor nasıl anlatıyorsun?
Ya Godum muydu niye giriyor işin içine?
Ya.
Beyin çorbası.
Beyin çorbası.
Bana geldi bu ya.
Beyin çorbası ya da beynim yandı.
Beyin çorbası ya da beynim yandı.
Beyin çorbası.
Yakın gitmiş. Pekmezden. Evet.
Aynen üşümüş ya.
Ütü yapan ütü masası.
Geldi bana galiba.
Ütü yapan ütü masası.
Abi
Bu çok iyi bu arada. Çok iyi bu arada.
Ben çizdim abi.
Bana gelirken nasıl değişti?
Kediyle ütü yapan ütü masası.
Kediyle mi?
Abi kedi o. Kediye benziyor.
Ya abi bu da bozulmuş
Ya bu neresi kedi bunu ya?
Ütü masasının üzerindeki kedi.
Bozuldu ya.
Oy çok güzel.
Ütü masası üstünde duran kedi.
Ya Suat, o son şey. Aa, kim çizmiş onu bilmiyorum gerçi, dur bak.
Bu yaratık bence.
Çok güzel.
Ütü masası üstünde duran yaratık bu.
Ütü masasına çıkan kedi.
Helal olsun Berkay.
Ya her
Ya şu tabloyu niye çizdin beyaz ya?
Fare.
şimdi
Fare bu, fare bu.
Ütü masasındaki fare tablo inceliyor.
Orası pencereydi ya.
<laughs> Ulan harbiden fare, harbiden fareye mi daha çok benzemiş ya.
Fare olmuş.
Evet Mehmet abi de sıra.
Atam hoş geldin.
Yani öneriyi biraz değiştirip yazdım.
Çölde zıplayan peygamber devesi.
Oy bu çok güzel çizmiş bu arada.
Ay, bu bana gülüyordu. Çizemedim ya.
Hop hop.
Ben çizemedim.
Peygamber devesi.
Çölde
Ay.
Kafası yok onun sanki.
kurbağa.
Kurbağa.
Aa o kurbağa mıydı?
Kaplumbağa yaptı ya.
Çöl sıcak kumlara basamayan kurbağa.
Ben de bunu yanlış.
Kurbağa
Ben de Aa Osman
Sıcak.
Kurbağa.
helal be Osman. İyi dediğimi anlamışsın helal. Anam anam.
Fenalık geçiren kurbağa.
Anam anam yazmış oraya.
Çok fena ya.
Psikolojisi bozuk tosbağa.
Bu kaplumbağaya gidiyor bak ben söyleyeyim gene. Lanet olsun. Üstündeki ne onun Görkem?
İsyankar kaplumbağa.
Kaplumbağa. Kaplumbağa ne ya?
Silah abi. Eğer benziyorsa bir tık silah. Yeni nesil onlar.
Teknolojik silah. Evet Veysel abi.
Baltazar.
Abi.
Nikah masasına oturdun işte.
Şeyde Ümit Besen.
Evet evet evet.
Bu da geldi bana ya.
Aa bu çok zordu bu arada.
Sarışın kız evet diyor.
Aa.
Hepsi herkese geliyor ya.
Aa.
Keloğlan.
Aa bak bu daha iyi anlatılmış ya bu arada.
Keloğlan'la Aykız evlenmek için anlaşıyorlar.
Aa bu geldi bana ya.
Keloğlan'la Aykız.
Suat ne kadar güzel çiziyorsun ya.
Ya oradaki
Kafası yarılmış hırsız kadına tokalaşıyor.
Yalnız mesela Keloğlan'a benzemiyor yalnız.
Bak abi ya.
<laughs> Kafası yarılmış hırsız.
Abi bak 155 falan yazmış.
Tam el sıkışırken polis gelen ergenler.
Ya.
Bu ne ya?
Bu
Bu ne?
El ele tutuşan kızamık sevgilileri basan gaddar polis.
Gaddar polis.